Merhaba arkadaşlar, Ekim bir yayınlarıyla mantık dersimize devam ediyoruz. Şimdiki konumuz niceleme mantığı, diğer bir ifadeyle yüklemler mantığı. Niceleme mantığı veya yüklemler mantığı, önermeler mantığındaki bir takım içerikle ilgili yetersizlikleri ortadan kaldırmak amacıyla denetlemelerin yapıldığı mantık türüdür arkadaşlar. Burada biz önermeler mantığında önermeleri, basit önermeleri P, Q, R, S, T gibi harflerle sembolleştiriyorduk. Yüklemler mantığında bu basit önermelerin nicelik hakkında bilgi vermemesi nedeniyle yüklemler mantığı ortaya çıkmıştır. Burada yüklemler mantığında özneyi ayrı, yüklemi ayrı ayrı sembolleştiriyoruz ve önermelerin tümel mi tikel mi olduğu hakkında da bilgi ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Önermeler mantığında basit önermeler P, Q, R, S, T gibi harflerle sembolleştirilir. Burada önermelerin nicelikleri hakkında herhangi bir bilgi verilmediği için yüklemler mantığı bu sorunu ortadan kaldırmak amacıyla önermelerin daha çok nicelik yönünden ne tür önermeler olduğu hakkında bize bilgi verir. Burada biz tekil önermelerin öznesini A, B, C gibi küçük harflerle sembolleştiriyoruz. Bunlara da arkadaşlar ad değişmezi diyoruz. Ad değişmezi diyoruz. Burada ad değişmezlerimiz eğer tekil bir önerme ise A, B, C gibi bir harf olmalı. Yine bu tekil önermelerin yüklemlerini büyük F, G, H gibi harflerle sembolleştiriyoruz arkadaşlar. Bunlara da yüklem değişmezi diyoruz. Burada yüklem değişmezleri büyük harflerle yazılırlar. F, G, H gibi buna benzer harfler kullanılıyor. Burada sembolleştirmede önce yüklem, daha sonra da ad sembolü yazılır. Önermede birden fazla ad ve yüklem varsa her ad ve her yüklem ayrı bir sembolle gösterilir. Niceleme mantığında önermenin yüklemi tek bir özneye aitse birli yüklem, iki özneye aitse ikili yüklem adını almaktadır. Burada Ali Çalışkandır gibi bir önerme özneye A, yükleme ise F harfi getirilerek F A şeklinde sembolleştirilir. Burada tek bir özne bulunduğu için birli yüklem diyoruz arkadaşlar. Bir tane daha örnek verelim. Ali ve Ayşe çalışkandır dersek, Ali ve Ayşe çalışkandır dersek, burada çalışkan olma eylemini yüklenen iki tane özne vardır. Birincisi Ali, ikincisi Ayşe. Bu nedenle de iki tane farklı ad değişmezi kullanmak zorundayız arkadaşlar. Yüklenilen iki tane farklı özneye bu nedenle de ikili yüklem adını almaktadır ve F A B şeklinde sembolleştirilir. Yine niceleme mantığında içinde değilleme ifadesi geçen önermelerin başına değilleme eklemi getirilir. Önermeler mantığında bileşik önermeler için kullanılan mantık değişmezleri olan önerme eklemleri burada da aynen kullanılır arkadaşlar. Burada önerme ekleminin kullanılmış halini de verelim. Tümelevetleme eklemi var. O zaman tümelevetleme eklemi F A ve F B şeklinde de ifade edilir arkadaşlar. Burada yine değillenmiş bir önerme verelim. Merve erken kalkmaz ise okula gidemez. Önermesinin niceleme mantığındaki sembolik ifadesini şu şekilde verebiliriz. Merve öznemiz, bu nedenle özneyi A gibi bir harfle sembolleştiriyoruz. Erken kalkmak bizim yüklemimiz. Kalkmaz ise okula gidemez Gitme eylemi G, yine Merve okula gidemez değil. Sembolleştirilmiş halini yazalım. Değil F A erken kalkmaz ise Merve, değil G A okula gidemez şeklinde sembolleştirilir arkadaşlar. Burada bir takım niceleme mantığı içerisinde tümel veya tikel niceleyici geçen önermelerin sembolleştirilmiş halinde verelim. Tümel niceleyici dediğimiz niceleyici arkadaşlar burada ters A ile gösterilir. Tümel niceleyici. Hemen tümel niceleyici denildiği zaman aklımıza gelmesi gereken ifade bu şekildedir. Eğer tikel niceleyiciden bahsedersek yüklemler mantığında tikel niceleyici dersek arkadaşlar onun ifadesi de yine şu şekilde karşımıza çıkacaktır. Bir tane örnek verelim. Sembolleştirmede niceleyicilerin nasıl kullanıldığıyla ilgili. Hiçbir öğrenci, hiçbir öğrenci tembel değildir. Tembel değildir. Bu önermenin yüklemler mantığındaki sembolik ifadesini verecek olursak arkadaşlar, hiçbir tümel niceleyicidir. Hiçbir öğrenci denildiği zaman bütün öğrenciler için, bütün x'ler için tembeli T ile gösterelim. Değildir. T X diyeceğiz. Hemen ifadesini yazalım. Bütün x'ler için değil T X şeklinde sembolleştirilir arkadaşlar. Bütün x'ler için T X şeklinde sembolleştirebiliriz bu önermemizi.